Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün <clears throat> evet. Bugün nasıl araba sesi çıkartılır yapacağım. Normal şöyle falan yapmanız, metal kutuya ihtiyacınız yok. Sadece beni dinleyin. Böyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz. Ben bu tarafta yapacağım. Şu alt dudağımızı şöyle kenara çekerek hani böyle üst dudağımızı üstüne getiriyoruz böyle. İşte nasıl yavaşça üflemeye başladınız, nasıl hızlandırabilirsiniz. Daha iyi ses ne var? Şöyle artık bunu birleştireceksiniz. İkisini şöyle birleştireceksiniz. Şöyle, hatta şöyle. Şöyle birleştireceksiniz. Eğer şey sesi, sopra sesi yapmak isterseniz şöyle yine birleştireceksiniz. Sonra dilinizi üflediğiniz yere koyacağım böyle. Ya. Şurayı üst tarafa koyacaksınız yine. He. Kıvırtarak. Kıvırtmayacaksınız. He yapacaksınız. He. Dilinizi hiç kıvırtmadan he, yana doğru getireceksiniz. He. Ucu dişinize doğru gelecek. He. Kapatacaksınız. Ondan sonra aynısını birleştirip araba sesi çıkaracaksınız. Videomuz bu kadardı. Yeteneği olan yapılabilir. Bunu ilk başta hemen yapamazsınız. Böyle tekrar tekrar nefesiniz ne kadar şey, şöyle nefesin diyemedim ya. Yapa yapa alışa alışa yapacaksınız. Ben ilk başlarda zorlandım ama yine de öğrendim. Bazen şöyle yapıyor. Benim bütün araba ben şuraya geçeyim. Bütün araba seslerini çıkartın diyeceksiniz. Hepsini çıkartın.
Birincisi bu. İkincisi. Bunu tek ben yapabiliyorum çünkü dişinin seyrek ve ortasına delik olması lazım. Çok kolay. Üst dişinizi şöyle götürüyorsunuz, üflüyorsunuz. İkincisi bu. Şöyle iyileştiriyorsunuz. Buradan ses çıkıyor zaten. Beşincisi bu. Altıncısı bu. Yedincisi bu. Sekiz, kaç, dokuz mu ne? Tut böyleydi. Bay bay.